Cumartesi günü hırsız e, zaten mahalledeymiş. Burada altı evi açmış. İşte bu muhtarlığın kamerasından da biz jandarmayla birlikte e, baktık. Bulduk. Şu an çuvalı bu evde de beş dakika bekledikten sonra yine beyaz bir çuvalla çıktı. Ve az önce çaldıklarını, yukarı evden çaldıklarını yanına getirdi ve şu anda burada taksiyi bekliyor. Zaten birazdan da taksiyi göreceğiz. Yukarıda evler var. Oradan beyaz çuvala koydu çaldıklarını ve şu an bu noktada bekliyor. Ve gördüğünüz üzere o gün de cumartesi, olay cumartesi günü yaşanıyor. Özellikle de tabii insanlar bahçelerine gittiğinden kaynaklı hava da çok güzel. Şu an şüpheli şahıs yukarıda geliyor burada. Burası zaten dört köyün kullandığı, iki mahallenin kullandığı ana yol. Şu anda yanında da arkasında da bir tane beyaz çuval var. Şu an geliyor. Beyaz çuval da arkasında ve bunu da sürükleye sürükleye getiriyor. Şu an gördüğünüz üzere yanından da araçlar geçiyor. Hemen şurada. Bakın sürükleye sürükleye getiriyor çuvalı o kadar. Yani sırtına da almıyor. Sürükleye sürükleye getiriyor. Şu an tam ana yol. Burası ana yol. Getirdi şu an malzemelerini buraya bıraktı ve şu an burada bekliyor. Ticari taksi çağırıyor. Ticari taksi muhtemelen belki de burada bu bulunduğu noktada konum atıyor ticari taksi. Çünkü ticari taksi direkt bu konuma geliyor. Şu an burada bekliyor. Beklerken de şimdi birazdan siz de göreceksiniz. Hemen şu an yan eve geçiyor. Herhalde vakit kaybetmemek adına ya da boşa beklememek adına. Şimdi bu yan eve geçecek. Şimdi şüpheli şahıs şu an burada. Orada beklerken öncelikle geldi buradaki evi keşfetti. Kimsenin olmadığını anladı. Burayı keşfettikten sonra şu an arka taraftan bu eve girecek. Şurada şu anda.
Burada da bir etrafına bakıyor bu noktada. Şu anda da giriyor. Burada da yaklaşık bir beş dakika kaldıktan sonra elinde yine beyaz bir çuvalla bu evden de çıkıyor ve şu an önceki evden çaldıklarının yanına getiriyor. Olay geçtiğimiz pazar günü biz, e, Sugözü Mahallesi'nde meydana geldi. Bir mahalle sakinimiz yaklaşık yirmi yirmi beş gündür şehir dışında olduğundan kaynaklı evine geldiğinde evinin dağınık olduğunu ve birçok bakır kablosunun çalındığını fark etti. Bunun üzerine beni aradı. Ben de hemen jandarma ekiplerine bilgi verdim, haberdar ettim ama tabii olayın hangi gün olduğu belirsizdi yirmi yirmi beş gün burada olmadığı için. E, jandarma ekiplerinin de çalışması sonucuyla e, kameralardan da zaten bu durum olay tespit edildi. Bir ticari taksiyle bu olayı gerçekleştiriyor. Yani hırsız çok profesyonel, çok rahat. E, zaten e, biz olayı da ticari taksiye attıkları konum üzerinden jandarma olayı çözüyor. Bir eve değil, ticari taksiye attığı konum üzerine baktığımızda altı eve girdiğini fark ettik. Bir gün içerisinde mahallemizde altı eve girdiğini fark ettik. Birçok bakır kazanı alıyor ve bu çaldıklarını da bir beyaz çuval içerisinde sürükleye sürükleye şu aşağıdaki ana yol, şu an zaten araçlarda geçiyor. Yani çok sürekli kullanılan bir yol, trafiğin de yoğun olduğu bir yol. Şu noktada getirip bırakıyor. Muhtemelen o sürede de ticari taksiyi arıyor. E, tabii şu an mahallemizde şehir merkezi arası yaklaşık altı yedi kilometre. Yani en, en geç on on beş dakika içerisinde gelecek. Muhtemelen o sürede vakit kaybetmemek adına hemen şurada. Şuradaki evi ilk öncelikle bir keşfediyor. Yani hemen hırsızlık yapmıyor. Gidiyor bahçesine, hemen bu aşağıdan dolanıyor, keşfediyor. Keşfettikten sonra da tellerden atlayıp orada da bir beş dakika, yaklaşık bir beş dakika kaldıktan sonra yine arkasında beyaz bir çuvalla çıkıp gelip aldıklarını bırakıyor ve ticari taksiyi bekliyor. Ticari taksiyle birlikte çaldıklarını götürüyor. Şu an bizim mahallemizde vatandaşların, mahalle sakinlerinin, yani mağdurlara baktığımızda söyledikleri seksen yüz bin lira civarında bir e, tutardan bahsediyorlar yani. Televizyonları çalınmış, bakır kabloları çalınmış, bakır kazanları çalınmış. Bunun dışında birçok beyaz eşyaları çalınmış. Kameralara bakıldıktan sonra olay hemen e, jandarma ekipleri tarafından şu an şüpheli yakalandı. E, zaten vatandaşların tamamı da e, tüm mağdurlar da kendilerinden şikayetçi oldu. Şu anda da süreç devam ediyor.